Merhaba arkadaşlar, Bim Market'e yirmi Kasım Cuma günü hangi ürünler geliyor? Tek tek ve tam liste halinde sunuyorum. Diğerleri gibi eksik olmayacak. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte Dijitsu elli beş ekran Ultra H D uydu aracılı Smart Televizyon iki yüz yetmiş lira. Ben rakamları yuvarlıyorum, siz biliyorsunuz arkadaşlar. Kumtel'den cam davlumbaz iki yüz yetmiş lira. Kumtel'den cam seti ocak da geliyor üç yüz seksen lira. Kumtel mini fırın geliyor arkadaşlar yüz altmış lira, iki yıl garantili, bin dört yüz yirmi wattla çalışıyor. Kiwi otomatik kahve ve baharat öğütücüsü geliyor yüz on lira. Pratik termos bardaklı filtre kahve makinesi geliyor Kiwi marka yüz on lira. Kahve, süt ve ayran köpürtücü Kiwi marka yirmi sekiz lira. Schwarz marka yavaş sebze meyve presi dört yüz lira. Çay makinesi arkadaşlar gene Kiwi marka, ikisi bir arada yüz elli lira. Arnica blender seti iki yüz lira. Fakir elektrik süpürgesi Atria altı yüz lira arkadaşlar. sekiz yüz doksan wattla çalışıyor. Fakir buharlı temizleme makinesi dört metre güç kablosu var. dokuz yüz elli ile bin yüz watt arası çalışıyor. iki yıl garantili, fakir garantisiyle iki yüz lira. Kumtel çift taraflı büyük ısıtıcı bin sekiz yüz wattla çalışıyor. yüz yirmi lira. Free Sound nostaljik radyo orta boyu gelecek arkadaşlar. Fiyatı yüz lira. Tekli Chester koltuk geliyor. İlk defa Bim marketlere bu koltuktan geliyor arkadaşlar. Fiyatı üç yüz lira. Lambader geliyor üç ayaklı yüz otuz lira. Çekmeceli yan sehpa geliyor. otuz dokuz buçuk otuz otuz dört nokta iki santimetre ebatlarında, fiyatı yüz lira olacak. Modern bench geliyor arkadaşlar. Fiyatı yüz otuz lira. Modern bench. Modern pera avizeler geliyor. Siyah renkli, beyaz renkli, bahar marka. Fiyatı seksen lira. Chef's tava seti geliyor. İkili set kırk lira. Borcam'dan dilimli kek kalıbı geliyor arkadaşlar. Bunlar böyle gül renkli. Fiyatları otuz lira.
Borcam yuvarlak tepsi otuz beş lira. Borcam yuvarlak tepsinin küçüğü otuz lira. Borcam kare tepsi otuz beş lira. Paşabahçe dondurmalık üçlü on iki buçuk lira. Paşabahçe ikonik uzun bardak üçlü paket on beş lira. Paşabahçe heybeli desenli çay seti on iki parça altı bardak altı tabak otuz üç lira. Paşabahçe ikonik kısa bardaklar üçlü on iki lira. Paşabahçe kahve yanı bardağı kulplu yirmi beş lira. Dörtlü paket arkadaşlar yirmi beş lira. Paşabahçe Rose kapaklı büyük elips kavanoz on dört lira. Paşabahçe yağlık sirkelik yine rose kapaklı arkadaşlar on dört lira. Paşabahçe rose kapaklı küçük elips kavanoz on iki lira. Paşabahçe tuzluk biberlik ikili paket yedi lira. Yine rose kapaklı arkadaşlar bu da. Ve Naturlove'dan rose kulplu kesme tahtası kırk lira. Şık ekmek sepeti var yirmi beş lira. Bu da rose renkli arkadaşlar, metal. Rose renk silikon fırça ve spatula on beş lira. Melamin büyük kayık tabaklar dokuz buçuk lira. Melamin orta boy kayık tabak sekiz lira. Melamin küçük kayık tabak da beş lira arkadaşlar. Desenleri bunlar. Melamin büyük kase sekiz lira. Melamin küçük kase altı lira. Ve tek fiyat plastik ürünler geliyor. Diğer videomda teker teker saymıştım arkadaşlar. Tanesi üç lira kırk beş kuruş oldu. Perilla'dan ekskluzif ütü masası. Gene arkadaşlar kenarlarındaki metaller roz renkli. Fiyatı iki yüz lira. Şarjlı damacana su pompası yirmi sekiz lira. Simli saçaklı havlular on üç lira. Üçlü kutulu nakışlı peçeteler kırk beşe yetmiş santim on üç lira. Şeffaf dekoratif süsler. Evet arkadaşlar, daha önce de gelmişti bunlar. İçerisinde çiçekler var. Cam şeklinde süsler. Fiyatları beş lira. Mutfak yer seti ikili yirmi lira.
Rose ayaklı metal gövdeli şık saksılar, siyahı var, beyazı var, yirmi sekiz lira. Rose kaplama vakumlu banyo aksesuarları, havluluklar, sabunluklar hepsi arkadaşlar on beş lira, tanesi on beş lira. yüz yirmiye yüz seksen santim halı doksan lira. seksene yüz elli santim halı elli lira. İkili dilsiz uşak yüz altmış kırk beş kırk üç santim ebatlarında kırk lira. Bir görseli daha var arkadaşlar, onu da göstereyim. Şöyle daha rahat anlaşılır. Fiyatı kırk lira. Kadın botları otuz yedi numaradan otuz dokuz numaraya kadar Diora marka elli lira. Termal kadın taytları yirmi lira. Erkek kadın pijama takımları otuz sekiz lira. Velsoft çocuk terlikleri sekiz buçuk lira. Velsoft kadın terlikleri on lira. Velsoft erkek terlikleri on lira. Mini çöp kovası yeniden geliyor arkadaşlar, beş lira. Oyuncak kamyon çeşitleri yirmi lira. üç ayrı rengi var. Kesilebilen meyve sebze oyunu on üç lira. Değerler eğitimi serisi kitaplar arkadaşlar. Sağlık, çevre, değişik değişik trafikle alakalı, israfla alakalı kitaplar. Tanesi dört lira. Metal altılı model araba elli lira. Metal arkadaşlar bunlar. altı tanesi bir arada elli lira. İşte bu ürünlerin hepsi yirmi Kasım Cuma günü bir market raflarına geliyor arkadaşlar. İlk defa buradan görüyorsunuz. Teker teker tam liste halinde. Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyorum.